Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. HDP istedi, CHP hayır oyu verdi. Bakan Soylu'dan Saliha Aydeniz tepkisi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önceki gün CHP'nin terör örgütünün siyasi kanadı HDP ile işbirliği yaptığına yönelik açıklamalarına CHP yönetiminden tepki gelmişti. CHP sözcüleri arka arkaya açıklama yaparak Cumhurbaşkanı'na hakarete varan sözler sarf etmişlerdi. Ancak CHP sözcüleri bu açıklamaları yaptıkları saatlerde CHP ile HDP arasındaki işbirliği Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir defa daha tescillendi. Meclis Anayasa Adalet Komisyonu'nda polise yumruk atan DP'li Saliha Aydeniz'in dokunulmazlığının kaldırılması oylamasında CHP'li üyeler HDP'nin yanında yer aldı. Basına kapalı yapılan karma komisyon toplantısında edinilen bilgilere göre söz alan CHP'liler, Aydeniz'e savunup polisleri suçladı. Polislerin milletvekili arasında ayrım yaptığını iddia eden bazı CHP'li üyeler, konu HDP olunca polislerin tavrı değişiyor dedi. AK Partili üyeler, komisyondaki oylamada CHP'liler göğüslerini gere gere HDP'nin yanında yer alarak Aydeniz'in dokunulmazlığının kaldırılmasına ret verdiler diye konuştu. Bakan Soylu'dan tepki. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Twitter'dan yaptığı paylaşımla CHP'nin tavrına tepki göstererek polise atılan yumruk HDPKK sevgisine kurban gitti. Polislerimizi istismar için her türlü boyaya giren Kılıçdaroğlu ve samimiyetsiz tayfası, HDPKK'nın terörist milletvekilinin polisimize attığı yumruğu görmezden geldi ve boyaları döküldü. Gerçek yüzleri ortaya çıkınca utandılar mı ifadelerini kullandı. 80'e yakın dosyası var. Mecliste 80'e yakın dokunulmazlık fezlekesi bulunan Aydeniz'in dosyalarının büyük bölümünün polise karşı mukavemet suçlamasından oluştuğu belirtildi. CHP'lilerin savunduğu Aydeniz'in dokunulmazlığının kaldırılmasına dair karma komisyon raporunun 1 Ekim'den sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda görüşülmesi bekleniyor. Dokunulmazlığı kaldırıldı. CHP ve HDP'nin ret oyuna rağmen Saliha Aydeniz'in dokunulmazlığı AK Parti, MHP ve İYİ Parti üyelerinin oylarıyla kaldırıldı. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.